Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Balıkesir Parti Teşkilatı ile birlikte Ziraat Odası'nı ziyaret etti. Ziraat Odası Başkanı Sami Sözat, terör olaylarına değinerek bayramı bize zehir ettiler dedi.
Yani bayramı zehir ettiler. Ama şu da bir gerçek efendim. Yani eski heyecan, şehit lafını duyduğumuz zaman eski heyecan da kalmadı. Pek millet.
Kanıksamaya başladı insanlar.
Evet. Yani beni üzen taraf da o. Eskiden bir tek şehit oluyordu. Bütün kahvelerde, köylerde o konuşuluyordu. Yani şehit işte oldu, yine bir şehit var falan diye. Şimdi 10 tane birden oluyor. Vallahi kimse buraya bayramdan sonra bugün üçüncü gün mü?
Akşam da 5 tane var.
Akşamda 5 tane var değil mi?
Derilik'te 5 tane, Savaştepe'de akşam.
Yani bayramdan sonra bayramlaşmaya gelenlerden ve bayram günü gelenlerin bir tanesinden ya şehit var ne olacak bu ülkenin hali diyen adama rastlamadık yani. Hiç bunu rastlamadık. Böyle bir şey duymadık.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici de il gezilerine devam ettiğini, bayramı Güneydoğu'da geçirdiğini belirterek Balıkesir ziyaretiyle ilgili şunları söyledi.
Sizleri bir ziyaret edelim, hem bir dinleyelim dedik.
Öyle mi değil mi tartışırız da.
Hem bir bayramlaşalım istedik. Bir de tabii şehidimiz var bugün yine Balıkesir'den. Orada da Savaştepe'de şehit cenazesine katılacağız inşallah.
Öyle mi? Duymadık biz ya.
Bu ikindi namazını mütakip.
Savaştepe'de mi yine? Allah rahmet eylesin.
Yarın da yine cuma namazını mütakip burada kendi teşkilat mensubu arkadaşlarımızla bayramlaşacağız. Bir düğünümüz var, ona katılacağız inşallah.
İnşallah.
Ondan sonra da cumartesi günü döneceğiz. Her şeyden en önemlisi bu terörden artık bu milletin kurtulması lazım. Bunun yolu var mı? Var. Biz bunu paylaştık, söyledik. Bunun için uygulanacak tedbirler belli. Bu tedbirler uygulansın, topyekun bir mücadele verilsin. Sadece güvenlik alanında demiyorum. Hem güvenlik alanında, hem hukuk alanında, hem bireysel hak ve özgürlükler anlamında, hem refah, kim ne derse desin. Hala bölge Türkiye'nin en işsiz bölgesi, gelir dağılımından en az pay alan bölgesi, en fakir bölgesi ve en eğitimsiz bölgesi.